Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar A sistemdeki bir tane iki tane flash tool var biliyorsunuz. Biri Sunny'lerin, biri Philips'lerin. Philips kartta arkadaşlar boot yüklemesi yapacağız. Şu anda bakın boot çökmüş. Enerjiyi çıkarttım arkadaşlar. Taktığım zaman boot çökmüş arkadaşlar. Boot'u nasıl yükleyeceğiz? Şimdi boot çöktüğü zaman TerraTime'da bir takip etmemiz lazım. Yani M M C çöktükten sonra arkadaşlar. Burada zaten sistem fault hata diyor. Yani çöktüğü zaman ya M M C yazacaksın. Philips'in M M C'ler arkadaşlar kolay lokma değildir. Çözemezsiniz. Yani normal programlayıcılarla var. Ya bizim bununla çözüyorsun ya da bu flash tool'la çözeceğiz. Şimdi TerraTime'ı kapatıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız işlem bu. Flash tool'umuz hazır. Bakın A sistemde arkadaşlar. Burada. Şurada. Şimdi flash tool'la M M C bootumuz var masa üstünde. Şimdi önemli olan flash tool'u açtık. Şuna basacağız arkadaşlar. Yeşil konuma getiriyoruz. Niye kom üç hatası verdi? Seçmediğimiz için. Seçiyoruz buradan. Yeşil, yeşil konuma döndüreceğiz. Döndürdük arkadaşlar. üç çizgiye basıyoruz. Masaüstünü seçiyoruz. Buradan yıldızları açıyoruz. M M C boot yeni diyor. Bakın arkadaşlar. M M C boot yeni. Bu burada loader'a bastığım zaman arkadaşlar M M C'nin boot'unu yüklüyor.
Şu anda boot'u yüklüyor arkadaşlar. Bitiriyor. Şu anda boot yüklemesi bitti arkadaşlar. Şimdi flash tool'u kapalı konuma getirmek için yeşile bastık. Flash tool'u kal indirdik. T R Time'ı açıyoruz. Gerçekten yüklemiş mi göreceğiz. Setup'a basıyoruz. Serial port'a basıyoruz. Enerji çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkarttık, bekliyoruz, takıyoruz. Şimdi yüklediyse logo da kalacak arkadaşlar. İşlemcide duracak. Bakın Philips logosunda kaldı. Burada işlemcide durdu. M T elli sekiz doksan bir arkadaşlar. Bir daha enerjiyi çıkarsak da aynı yerde kalacak. Çıkartalım. Taktık arkadaşlar. Bak şu anda gene işlemcide durdu. Komple sildiğimiz için boot yüklemesini, yani boot yükledikten sonra standby yazılımını flash'tan yükleyeceğiz. Userdata dosyasını takıyoruz. Biraz bekledikten sonra enerji çıkartıp taktığımız zaman kendi bitirecek. Enerji çıkarttım. Takıyorum arkadaşlar. Bundan sonra bitirecek. Müşterinin evindeyseniz A sistem flaşınızı söküp bilgisayarınızı kapatın. A sistem flaşıyla key anahtarı sökün arkadaşlar. İşlemi kendi bitirecek. Yani çok basit. M M C sökmek yok. Bakın yani M M C sökmeden, JTAG yapmadan işi çözüyoruz arkadaşlar. Yani bu Philips'leri biliyorsunuz, H R atakla falan çözemezsiniz. Yani Philips'ler öyle kolay lokma değildir arkadaşlar. Veya Sony kartlar veya Samsung kartlar, bunları çözemezsiniz. Veya bunlarla ya bizim A sistemdeki flash tool'la çözersiniz veya da şu siyah aparatla çözersiniz arkadaşlar. Biz zaten hep bu tür aparatlar kullanıyoruz. Yani kendimizin size verdiğimiz yazılımları veriyoruz. Siz bunları kendiniz temin ediyorsunuz. Alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu ekstra bunların size yazılım veriyoruz. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bak bizde böyle de var. İğneli olan var. Veya böylesi var. Veya böylesi var arkadaşlar. Bu sistemi biz kendimiz böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunların yazılımlarını da veriyoruz. Önemli olan profesyonel çalışmak. Kendinizi geliştirirseniz siz kazanırsınız arkadaşlar. A sistem otuz beş bin lira arkadaşlar. B sistem yirmi beş bin lira. C sistem on beş bin lira. Tablet versiyonu otuz bin lira arkadaşlar. İzleyin, sesi kapa diyorum şu anda.
Bir de o şeyi söyleyeceğim. Ee, Google Driver'dan arşiv veriliyor arkadaşlar. İşte A sistemde alsan, B sistemde alsan, C sistemde alsan Google Driver'dan veriliyor. Ekstra bu U S B aparatından iki tane yazılım veriyor. Bunu kendiniz alıyorsunuz. Bunun daha gelişmişi var. Geçenki videolarda gösterdiğim arkadaşlar. Size bunun bilgisini de veriyoruz arkadaşlar. Bunu da al-, alıp kullanabilirsiniz. Daha hızlı bu. Daha gelişmiş. Artık bunlardan fazla yok piyasada. Hani azalıyor artık. Bunların bilgisini de veriyoruz arkadaşlar. İkisini de alıp kullanıyorsunuz. Ya entegre ediyorsunuz. Hem bunun pin out'ları var burada arkadaşlar. Şu anda lehimli. Karta JTAG da yapabiliyorsunuz bunun gibi. Sesi kapatıyorum. Kendi bitirecek.
Arkadaşlar, işlem tamamdır. Bu çöken kartı yaptık arkadaşlar. İlk önce A sistemdeki flash tool'la yükledik boot'unu, sonra da e, standby yazılımıyla userdata dosyasını yazdık. İşlem bu kadar. Herkese hayırlı işler.